İstanbul Muhafızları korur çınarları onları, kötülerin korkulu rüyası, iyilerin küçük gizli kahramanı. İstanbul Muhafızları.
Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim. Sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif.
Bu atasözünü iki dakikada kimse anlatamaz.
Yani ben anlatmasam ne olurdu ki?
Ne o? <laughs> Korktun mu yoksa?
Hiç de bile.
Heyecanlanma yeter.
Atasözünü konuşmadan beden hareketlerini anlatacaksın.
İşleyen demir pas tutmaz. Oho! Ama bu nedir şimdi?
Hmm. Hmm. Şurayı biraz ovmak gerek. Hmm. Harika. Aslında bu inşaat işinde de iyiymişim. Astronot olduğumda ayda da bir eve ihtiyacım olacak elbet. <laughs>
Kafam.
Azmi.
Çıksana. Oh, oh, göremiyorum.
Sağ Azmi, sağ.
Oh. Hı.
Başımın belası Azmi.
Oh. Hı.
Ah, ah.
Oh. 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 Ah, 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 kafam.
Ay, oy.
Oh. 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 Kafam.
Ee, Direk? Ama bir dakikadır öyle duruyorsun Ali. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Buldum kartal.
Rüzgar. <laughs>
Çınar, bakın bizi çağırıyor, gitmemiz gerek.
Aa.
Aa. O.
Merhaba koca Çınar.
Merhaba çocuklar, nasılsınız?
İyiyiz Çınar. Aslında bunu Ali anlatmalı.
Ali, yoksa atasözünü anlatırken zorlandın mı?
Hı? Hı.
Çocuklar, bu sefer durum ciddi.
Yoksa Gürgen yeni bir hazırlığa mı girişti?
Sanırım yeni kötülükler peşinde.
Ha?
Oyalanma Azmi. Muhteşem eserimi sonra incelersin. Yapacak çok işimiz var. Hadi hemen süpürmeye başla. Pırıl pırıl olacak buralar ha.
Hı? Patron, biz ne yapıyoruz burada?
Şimdi mi fark ettin koca inşaatı Azmi? Toz yutmadan kafan çalışmıyor değil mi?
İnşaat mı? Neyin inşaatı?
Kapalı çarşı. Bizim kapalı çarşımız.
İyi ama patron, tarihi kapalı çarşı dururken insanlar bizimkine neden gelsin ki?
Ben onu düşünemedim değil mi Profesör Azmi Bey? Siz olmasaydınız ne yapardık ki? Hmm.
Estağfirullah patron. Yani ben aslında bu gibi konularda bir...
Bir de estağfurullah diyor. Tarihi kapalı çarşı açık çarşıya dönüşürse insanlar ne yapar sence Azmi?
Ee, şey yaparlar, yani <laughs> yağmur yağınca ıslanırlar patron.
Ne? Ne? Tebrikler Azmi. Hatta ıslanmamak için kapalı çarşının üzerine naylon örterler değil mi? Kapalı çarşının çatısını ele geçirip bizim çarşımıza yerleştireceğiz. Böylece insanlar artık o çarşıya bir daha adım atmayacak. Hem çarşımız İstanbul'un yeni kapalı çarşısı olacak, hem de ben intikamımı almış olacağım.
Hı? Neyin intikamı patron?
Hmm. Küçücük bir çocukken kapalı çarşıda Muzaffer Usta'nın çırağıydım. Geçen gün yıllar sonra o günleri anmak için kapıları kapatılmadan hemen önce gizlice kapalı çarşıya girdim. Ne? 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 Allah Allah. Fesçiler kapısı yazıyordu. Ee, burada hiç fesçi yok ki. İlerideki sokak püskülcüler sokağı olmalı. Çocukken avucumun içi gibi bilirdim buraları. Hı? Ne? Hı?
Hı? Ama olamaz. Halıcının, dericinin burada ne işi var? Burası Püskülcüler Sokağı. Burası hazır elbiseciler sokağıydı. Elbiseler nerede? Lokumcunun burada ne işi var? Neler olmuş buraya böyle? Muzaffer Usta'nın yanında çırakken Kuyumcular Sokağı'nda kuyumcular, Fesçiler Caddesi'nde de fesçiler vardı. Size çocukluk anılarımı mahvetmek neymiş göstereceğim.
Peki kapalı çarşının çatısını nasıl ele geçireceğiz?
Her şey hazır. Bizi o çocuklar bile durduramaz artık. <laughs>
Bu, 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 bu bizim mi patron?
Tabii ki. İşte planımızı bununla gerçekleştireceğiz.
Plan mı? Yoksa havadan İstanbul turu mu yapacağız?
Evet Azmi. Acıkınca da Eminönü'ne inip balık ekmek yiyeceğiz. Nasıl?
Üf, hem de turşuyla.
Ah, saçmalama. Kapalı çarşının çatısını bununla kaldırıp getireceğiz.
Ne yani? Balık ekmek yemeyecek miyiz?
Balık ekmek diyor hala.
Hı.
Dediklerimi iyice ezberledin mi?
Evet patron.
Bak bir hata yaparsam fena olur. Tekrar ediyorum. Sen helikopteri havada sabitlediğinde ben halatı sarkıtıp kancasını işaretli yerdeki demire geçireceğim.
Hı.
Tamam mı?
Tamamdır, çocuk oyuncağı.
Peki o halde göreyim seni. Toparlan, gidiyoruz.
Tam olarak nasıl bir saldırı planladığını bilemiyoruz.
Bu sefer nereye saldıracak?
En son iki gün önce Gürgen'den kapalı çarşıda sinyal aldık. Fesçiler kapısında.
Ama bize haber vermedin.
Sinyal çok kısa sürdü. Sonra tehlike geçti.
Neden gitmiş kapalı çarşıya?
Bilmiyoruz. Ancak saldırı için araştırma yapmış olmalı. Hemen kapalı çarşıya gitmeniz gerekiyor. Farklı bir gelişme olursa Zeynep'in tabletiyle size ulaşırım.
Kapalı çarşıya ait bütün haritaları indirdim bile.
Arkadaşlar, size güveniyorum.
Kapıyı kırmışlar. Demek ki içerideler. Daha hızlı arkadaşlar.
Hadi Ali.
Geride kalmam, endişe etme. Vay canına. Burası gerçekten harika.
Kapalı Çarşı İstanbul'un en eski Osmanlı eserlerinden biri. Yapımına Fatih Sultan Mehmet'in emriyle bin dört yüz altmış bir yılında başlandı. O devirde bu kadar büyük bir çarşı yoktu. Ne kadar büyük olduğunu tahmin bile edemezsiniz.
Ne kadar büyük olabilir ki? Olsa olsa beş bin kilometre karedir.
<laughs> Peki otuz bin yedi yüz kilometre kare dersem?
Ne?
Hı?
otuz bin mi?
Eskiden her sokağında belli mesleklerin dükkanları varmış. O nedenle sokaklarda bu meslek ismiyle anılırmış.
Aa.
Hmm.
Mesela altıncılar, aynacılar, kilitçiler, fesçiler, hazır elbiseciler, terlikçiler, muhafazacılar.
Aa, bizim adımızla da bir sokak var.
Muhafızlar değil, muhafazacılar. <laughs>
Ne olmuş? Benziyor işte.
Tamam tamam, hemen kızma, şaka yaptım.
Arkadaşlar gözünüzü dört açın. Fatih Sultan Mehmet Han'ın hatırası olan bu mükemmel çarşıyı Gürgen'den korumalıyız.
Hı hı.
İnanamıyorum.
Hı?
Neler oluyor Zeynep?
Ne?
Nedir bu?
Özel bir program. Ne olur ne olmaz diye yüklemiştim. İstanbul'daki rotası belli olmayan uçak, gemi ve helikopterleri gösteren bir uygulama.
Ne yani Gürgen?
Aynen öyle. Helikopterle geliyor bu sefer.
Tamam da neden helikopter?
Hı?
Aa.
Çatı.
Hı.
Çatıyı yerinden söküp götürmeyi düşünüyor.
Aa.
Çatıya çıkmak için kullanılabilecek uygun bir yer var.
Hadi o zaman Gürgen'e tekrar gününü gösterelim. Hemen çatıya çıkmalıyız.
Dikkatli olmalıyız ama. Gürgen'den her şey beklenir.
Hmm, bize kalın, çok dayanıklı bir çelik çubuk gerekiyor.
Hmm.
Ha? İşte orada.
Ha!
Tam tahmin ettiğimiz gibi. İşe yarayacak mı sizce?
Ha?
Deneyeceğiz. Bana yardım et Elif.
Tamam.
Eyvah, yine bu çocuklar.
Kancayı kırmaya çalışıyorlar.
Arkadaşlar dördümüz birden denemeliyiz.
Başka işiniz yok mu sizin? Kolunu sıkıca tut. Oynatırsan akşama kadar tek ayak üstünde gezdiririm seni. Ne? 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 Azmi! Kime diyorum ben? Dikkat etsene!
Yaşasın! Başardık! Yaşasın!
Azmi! Kaçmak için düşmememi bekliyorsun! Ay, ay, Azmi! Dikkat etsene, öldürecek misin beni? Neden ben? Neden?
Yine kıskıvrak yakalandın Gürgen.